Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba bağlama severler, müzik severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaşıyorsanız ismim Ali Kocaoğlu, 45 yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yaptım. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü türkümüz bilmem şu feleğin bende nesi var ve bunu ŞELPE ile, yani el ile seslendireceğiz. Daha önceki ŞELPE videolarında alıştırmalar çalıştık. Bayağı bir alıştırma çalıştık. Bugün ilk defa bir türkümüzü deneyeceğiz. Umarım da güzel olacak. Umarım başaracaksınız. Biraz dikkat ederseniz başarmayacağınız bir şey yok arkadaşlar. Yeter ki isteyin. Şimdi 2 dörtlük Si bemol 2. Eserimizin, çalacağımız eserimizin usulü 2 dörtlük, Si'de de bemol 2. Bakın şurada değiştirme işareti 5. perdemiz. Hep gösterdiğimiz gibi. Arkadaşlar, şelpenin mantığı el ile çalma ama bir de notaları transpoze etme. Yani kalın do, işte nota normal porte üzerinde kalın do yazıyor. Biz ince do'ya aktararak çalacağız. İnce do ise kalın do'ya aktararak veya re veya mi'yi sesleri bazılarını aktararak seslendireceğiz. Şimdi bunun nasıl yapıldığının örneğini de göreceğiz. Arkadaşlar bakın, ilk ölçümüz do, re, mi, mi. Bakın do'yu şuradan bir oktav incesini ince do. Normalinde nerede do? Burada bakın. Üst telde veya orta telde burada ama şurada da bir oktav incesi var. Ve burada bir oktav incesinden seslendireceğiz. Bakın bir numaralı parmağımızla do, üst telde 7. perde re, parmak vuracağız bakın. Do, re. Ondan sonra mi, son perde bir oktav incesi çekiyoruz. Mi'yi oradan kestik. Bir oktav kalın alıyoruz. Bakın şu. Mi, mi. Şimdi birleştirirsek ölçüyü do, re, mi, mi. Bir daha. Tekrar.
Arkadaşlar bu do re'yi şöyle de yapabiliriz üstten de. Bakın do'ya 2 numarayla, re'ye de 4 numarayla vurarak onu da göstereyim. Do, re, mi, mi. Ondan sonra re ve mi bir dörtlük. Re bir oktav incesini vuruyoruz. Çekiyoruz. Mi alt telde mi'yi kestik çünkü bakın bir numarayla. Re, mi. Şimdi ikisini çalarsak bakın iki ölçüyü. Bir daha. Do, re, mi, mi, re, mi. Ondan sonra do bir oktav incesinden bakın burada do, re. 2 sekizlik. Do, re, do, re, re. Do. Çekiyoruz boş re. Parmak vuruyoruz re, do, re, re. Ondan sonra si, do, birer dörtlük. Si bemole 2 numara, do'ya 4 numarayla vurarak seslendiriyoruz. Şimdi o iki ölçüyü birlikte çalayım. Do, re, re, si, do. Evet. Şimdi dört ölçümüzü birlikte çalalım. Birinci porteyi. Evet. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Son defa bir daha çalıyorum. Evet arkadaşlar. Ondan sonrasındaki ikinci portaya iniyoruz. İlk ölçümüz sol, sol, mi, mi. Bakın normalde sol tezeneli çaldığımız zaman burada. Ama biz ne yapacağız? Şuradan. Bakın. Alttan yukarı sayarsak 1, 2, 3. perde sol. Parmak vurarak orta telde solü alıyoruz. Ve bir de çekiyoruz. Orta boş bir oktav kalınlığını alıyoruz. Hani neydi şelpenin mantığı? Bir oktav incesini çalmak veya bir oktav kalınlığını o pozisyona göre onu ayarlayabilmek. Bakın sol, sol. Ondan sonra mi, mi. Sol, sol. Mi vuruyoruz. İnce mi. Çekiyoruz. Bir oktav kalın mi. Sol, sol, mi, mi. Sol, sol, mi, mi. Re, mi. Peşinde gene birer dörtlük re, me, mi var. İkisini birlikte bakın şu.
Sol, sol, mi, mi, re, mi. Evet, bir sonrasındaki ölçümüz do, re, re. Yukarıda da çaldık. Do, re, re, si, do. Son iki ölçü birinci portenin iki ölçüsüyle son iki ölçüsüyle aynı. Bir daha çalıyorum iki ölçüyü. Do, re, re, si, do. Evet, şimdi bu dört ölçüyü birleştirirsek bakın. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Boş çalıyorum. Evet, üçüncü porte alttaki portemiz, birinci ölçümüz do, re, mi, mi. Do, re, mi, mi. Bakın do'yu bir oktav inceden bazen burada çalıyoruz, bazen de buradan, kafanız karışmasın. Ondan sonra re, re, mi, mi. İkinci ölçümüz re, re, mi, mi. Bir daha. Ondan sonra do, re, re, si, do. Bakın yukarıdaki birinci veya ikinci portenin iki ölçüsünün, son iki ölçüsünün aynısı. Do, re, re, si, do. İkisini birlikte çaldım. Bir daha. Şimdi son portenin dört ölçüsünü çalarsak. Bir daha. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Bakın ilk dört ölçümüz iki defa. Ondan sonra ikinci ve üçüncü porte 8 ölçü röprizde iki defa çalınıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi bu kadar. Önce ölçüleri tek tek, sonra ne yapacaksınız? Birleştireceksiniz. Sonra da hızlandıracaksınız. Önce çok yavaş çalın. Zaten çok fazla hızlı da değil arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Hoşça kalın.